on dört on beş yıldır burada verilen bir mücadele var. Odalar, barolar, bilim adamları, çevre örgütleri tarafından verilen bir mücadele vardı. Bu mücadeleyi yükseltmek istiyorduk. Onun için bu eyleme başlattık hep birlikte. Ee, ve bu eylemin ses getirdiğini görüyoruz. Hem e, siyasi parti temsilcileri, hem e, oda başkanları, oda yöneticileri, hem vatandaşlarımızın ilgisinin artarak devam ettiğini görüyoruz. Amacımız kamuoyu yaratmaktı. Dün Vali Bey'in bir açıklaması var. Vali Bey diyor ki belediye başkanı şov yapıyor. Evet, şov yapmak, şov kelimesi İngilizce'de göstermek demek. Biz şov yapıyoruz burada, göstermeye çalışıyoruz. Buradaki tehlikeyi göstermeye çalışıyoruz. Vali Bey e, anlamış bizim yapmak istediğimizi. Vali Bey'e teşekkür ediyorum. Ama Vali Bey aynı açıklamasında Çevre Bakanlığı'nın bir çalışma başlattığını söylüyor. E, o çalışmanın ne olduğunu biz bilmiyoruz. Bizleri ikna etsinler. Buradaki sorunu tez zamanda çözsünler. Eğer on beş yıldır burada bir şeyler yapılmış olsaydı, buraları temizlenmiş olsaydı biz de şov yapmaya gerek kalmayacak bir tutum sergileyecektir. Ama biz hep birlikte şov yapmaya devam edeceğiz. Burası temizleninceye kadar. Teşekkür ediyorum bütün katılan arkadaşlarımıza.